Ufoloji 101 Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gözde Yaman. Bugün altın konusunda sizlerle bilgi paylaşımı yapacağım. Altın konusunu ben Anunnaki videomda bahsetmiştim. Videoyu izlemeyenler için kısaca bir özetlersem, Anunnakiler eski Sümer tanrıları, Sümer tabletlerinde geçen tanrılar. Bu tanrılar altın bulmak için dünyaya geliyorlar ve dünyadaki altını toplamak üzere dünyada bir süre kalıyorlar. Bugün çoğu araştırıcı Anunnakilerin neden altın topladığını tartışıyor. Kimilerine göre Anunnakiler sağlık amaçlı bu altını topluyordu. Kimilerine göre teknolojiler için bu altın gerekliydi. Kimilerine göre de atmosferlerinde bir problem vardı. Atmosferlerini düzeltmek için bu altına ihtiyaç duyuyorlardı. Aslında bu yapılan açıklamaların hepsi günümüz bilimiyle şu anda mümkün. Bunu söyleyebiliriz. Ben de bu videoda bunların ne kadar mümkün olduğunu size aktarmaya çalışacağım. Altınla ilgili önce yaygın bir hatalı bilgiyi vurgulayarak başlamak istiyorum. Altın arkadaşlar insanda bulunmaz. Evet, insanda çeşitli metaller var. Ne gibi? Demir vardır, bakır vardır. Yine çok eser miktarda bazı elementler bulunabilir. Ama insanın vücudunda altın bulunmaz. Bulunmasında da bir problem yoktur. Çünkü altın biyo uyumlu bir malzemedir. Biyo uyumlu malzemeler vücuda girdiğinde vücutta herhangi bir reaksiyon yapmayan, bağışıklık sistemini uyarmayan maddelerdir. Mesela bugün insanların kullandıkları diş telleri, yine dişe yapılan dolgular, yine dikişler için kullanılan iplerden tutun, insanın ayağı bacağı kırıldığında kullanılan platinlerin hepsi biyo uyumlu malzeme olarak geçer. Bunların yerine altın da kullanabilirsiniz. Yani altın diş teli, altın dolgu kullanabilirsiniz. Ancak gelin görün ki maliyeti arttırdığı için bugün tercih edilmiyor. Zaten bilenler bilir, çok eskiden insanlar altın diş kullanıyorlardı. Günümüzde çok fazla kalmadı ama ben çocukken altın diş kullanan yaşlara denk gelmiştim. Bu da aslında enteresan bir şey. Yani altın aslında biyo uyumlu olduğunu eskiden beri insanlar biliyor. Bu Anunnakilerin altına ihtiyacı ile ilgili aslında söylenen çoğu yöntem de bugün altının nanoteknolojik boyuttaki çalışmalarıyla ortaya çıkıyor. O yüzden videonun ilerleyen kısımlarında size nanoteknolojiden de bahsetmek istiyorum ve nanoteknolojide altın kullanımına da girmek istiyorum. Herkesin bildiği gibi altın değerli bir maden. Ancak dünyada altın çıkarılmasına ne yazık ki hala siyanürle çıkarım yaygın olduğu için ve siyanür de çok toksik bir madde olduğu için, doğaya da çok ciddi zarar verdiği için bu işte altın çıkarımına karşı birçok çevreci eylem oluyor. Ben de açıkçası eğer siyanür kullanılacaksa altın çıkarılmasına karşıyım. Siyanür dışında başka bir alternatif olabilir mi? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Normalde siyanür tek bir yöntem değil. Genellikle eğer bulduğunuz altın madeni ciddi oranda altın içeriyorsa, yani çok fazlaysa siyanürle çıkarmanıza gerek kalmıyor. Ama düşük miktarda bir altın oranı varsa Maalesef burada siyanür kullanmanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki diğer yöntemler yararlı değil mi, işe yaramıyor mu? Yarıyor ama en etkili yöntem, özellikle düşük miktarda altın varsa siyanür olduğu söyleniyor ki 4-5 yıl önce altınla ilgili ben de bir araştırma yaptığımda karşıma yine siyanürlü işlemler çıkmıştı. Yani bugün yaygın tekniği bilinen ve altının geri kazanımını sağlayan yöntem siyanür. Ben kendi okuduğum kaynaklardan da şöyle örnek verirsem, altın bugün teknolojik cihazlarda da var. Ben Anunnaki videomda bahsetmiştim. Bu kullandığımız cep telefonları olsun, bilgisayarlar olsun, televizyonlar olsun. Bütün teknolojik cihazlarda bir çeyrek altın kadar olmasa da altın var demiştim. Günümüzde de altın miktarı çok azaldığı için dünyada, daha doğrusu var olan altın rezervleri çok azaldığı için çöpe atılan teknolojik cihazlardan, yani kullanılmayan teknolojik cihazlardan altını geri kazanım çalışmaları yapılmakta. Burada da gene siyanür kullanılmakta. Ancak bu çalışmalar da, yani ben bir 4 yıl önce okuduğumda yaygın değildi. Neden yaygın değildi? Hani attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmiyordu ya da astarı yüzünü kurtarmıyordu diyeyim. Yani teknolojik aletten altın ayıklayacağım diye uğraştığınız çaba verimli değildi, yani feasible değildi. Bu yüzden bu çalışmalar hala yapılıyor. Çünkü bir şekilde optimizasyon dediğimiz düzenleme çalışması yapılmaya çalışıyor ama hala yaygın değil. Burada dediğim gibi siyanür kullanılıyordu. Orada işte ufak ölçekli laboratuvarda bir siyanür havuzu yaratılıyor. Daha sonra bu altın içinde olduğu madde buraya daldırılıyor ve altın bu yöntemle saflaştırılıyor. Daha sonra bu siyanür içeren sıvı ne oluyor diye sorarsanız laboratuvarda tabii ki tehlikeli atık bölümüne konuluyor. Ancak büyük ölçekte, yani bir arazide yapılacak çalışmada siyanür havuzu takdir edersiniz ki kocaman bir havuz olacak. Yani laboratuvardaki gibi ufacık bir havuz olmayacak. Dolayısıyla daha fazla siyanür içeren sıvı olacak. İşte bu siyanür içeren sıvıyı ne yazık ki bu Türkiye özgü değil, dünyada da böyle çevreye akıtıyorlar. Ve bu bildiğiniz bir çeşit çevre katliamı. Aslında bugün siyanürün iyileştirilmesiyle ilgili bir çalışma var. Yani altını elde ettikten sonra siyanürü detoksifikasyon denilen bir süreçten geçirerek daha az zehirli siyanata dönüştürmek mümkün. Ancak bu yöntemi altın çıkaran şirketler ne kadar uygular tartışmaya açık. Çünkü eğer bu siyanürün siyanata dönüşümü de maliyeti arttıracak bir şey olacaksa büyük bir olasılıkla altın madeni çıkaran insanlar buna yanaşmayacaktır. Yazılanlara göre bu büyük miktarda altın çıkaran şirketler aslında bu siyanür kullanımının çevreye verdiği zararın farkındalar. Bunu azaltmak için şöyle bir yöntem deniyorlar. Altını geri kazandıktan sonra bu siyanür içeren havuzu kendi halinde bırakıyorlar. Bu süreçte zamanla siyanür havayla reaksiyona girerek kendi başına karbondioksit ve azot gibi yan ürünlere dönüşüyormuş. Ancak bu dönüşüm her zaman sonuç vermiyormuş. Yani böyle bir durum da var. Bu noktada altının geri kazanımı ve altının çıkarılması ile ilgili daha etkili ve daha çevreci yöntemlerin bulunmasını kendi adıma dilemekten başka bir çarem yok. Altın çıkarılmalı mı? Çıkarılmalı.
Dürüst olmak gerekirse. Çünkü bugün altının birçok kullanım alanı var. Mesela teknolojik bakımından az önce vurguladığım gibi altın önemli. Hatta günümüzde bu teknolojik cihazların içerdiği altın miktarı arttırılmaya çalışılıyor. Çünkü ne kadar çok altın içerebilirse o kadar çok hızlı bir teknolojiye sahip olacağımız düşünülüyor. Altının bu arada makalesini de göstereyim. Sağlık alanında da çok yaygın kullanım var. Bu gördüğünüz Türkçe makaleyi indirip altın hakkında sağlık alanında kullanımını okuyabilirsiniz. Bu arada nanoteknoloji boyutunda altın partikülleriyle çalışan Türkiye'de birçok bilim insanı var. Yani Türkçe kaynak okumak isterseniz bu konuda çalışmalar altınla ilgili bayağı var. Öğrenebilirsiniz diyeyim. Hatta sağlık alanı dışında teknolojide, tekstilde, aklınıza gelebilecek tüm sektörlerde altının kullanım amaçlarını öğrenmek istiyorsanız şu nanoteknoloji denilen kitabı okuyabilirsiniz. Editörlerin ismini de yazarak. Başarılı bir çalışma olmuş. Ben şahsen okurken bayağı kültürlendim diyebilirim. Yani sadece altın değil, Türkiye'deki nanoteknolojik çalışmanın da hepsini bu kitapçıkta öğrenebiliyorsunuz. Şimdi bu kadar konuştuktan sonra bir nanoteknoloji olayına da girelim. Nanoteknoloji nedir? Önemi nedir? Biraz bundan konuşalım. Şimdi birimler var. Bunu bilenler biliyor. Bilmeyenler için sadece hani bir tanıtıyorum. Mesela 1 metre 1000 milimetreden oluşur. Yine 1 metre 100.000 mikrometreden oluşur. 1 metre 1 milyar nanometreden oluşur. Yani nanometrik değer 1 metrenin milyarda biridir. Anlayacağınız üzere çok çok küçük bir birimden bahsediyoruz. Mesela hücrelerin bazıları milimetre boyutundadır, bazıları mikrometre boyutundadır. Nanometre boyutunda hücremiz yok. Nanometrik boyutta hücreye geçen maddeler var. İşte nanobiyoteknolojiyle ve nanoteknolojiyle bu hücreleri düzenlemek namına nanoparçacıkların aktarılması düşünülüyor. Yine nanoparçacıkların hücrelerdeki sistemlerin anlaşılmasında kullanılması planlanıyor. Yine hücreden daha küçük olan bu nanoparçacıklarla bugün teknoloji ilerletilmeye çalışılıyor. Mesela kalp hastalarına piller takılıyor. Yine bazı insanların kalp atımını dinlemek için ya da şeker oranını düzenlemek için kişiye çip dediğimiz maddeler takılıyor. İşte bunlar nano boyuta getirilerek bu işlemlerin daha kolay olması sağlanıyor. Çünkü bu cihazlar nano boyutta değil, yani kalp pili olsun, işte şeker ölçmek için kullanılan sensörler olsun, nano boyutta değil. Bunları nano boyuta getirerek kullanımının kolaylaştırılması planlanıyor. Teknoloji namına da daha hafif cihazları bugün kullanabiliyorsak bu da yine nanoteknolojinin sayesinde. Yani bugün kullandığımız cep telefonları, bilgisayarlar, ekranlar katlanabilir olsun, plazma olsun. Bunların hepsi aslında nanoteknolojinin size sunduğu ürünlerden birkaçı. Şu anda kullanılan ürünlerden birkaçı. Yine tıp alanında akıllı ilaç yapımında düşünülüyor. Şöyle ki Şimdi farmakoloji alanında, yani eczacı bilim alanında çalışan uzmanlar bilir ki ilaçlardan insanlar %100 verim sağlayamıyor. Ne demek istiyorum? Kullandığımız her ilaç %100 vücutta emilmiyor. Yani biz içtiğimiz ilaçların çok azından faydalanabiliyoruz. Hatta vücutta o esnada bir problem varsa %50'sinden bile faydalanamıyoruz. Bu nedenle size ilaç yazılırken işte 12 saatte bir ya da 8 saatte bir almanız tavsiye ediliyor. Normalde ilaçtan %100 faydalanabilseniz size günde 2 tane, günde 3 tane, hatta duruma göre günde 4 tane ilaç yazılmayacak. Günde 1 tane ilaç yazılacak. Hatta haftada bir kullanacağınız ilaçlar yazılacak. Ama vücut tarafından ilaçlar tam emilemediği için size maalesef günde 2 tane, 3 tane ya da 4 tane ilaç yazılıyor. Yine bilenler bilir ki fazla ilaç kullanımı iyi bir şey değildir. Yani ilaçlar evet bizi iyileştirir ama ilaçların böbreklere ve karaciğere yüklenme durumu vardır. Hatta bazı insanlarda ciddi böbrek ve karaciğer sorunları varsa belli ağrı kesicilerden tutun çok basit görebileceğiniz ilaçların bile kullanımı tavsiye edilmez. Şimdi bugün nanoteknolojiyle tıp alanında akıllı ilaçlar yapılması düşünülüyor. Ne gibi? İlaçları nano boyuta getirerek, emilmesini kolaylaştırarak ve yavaş yavaş salınımını sağlayarak kişinin günde ya da birkaç günde, bir haftada tek bir ilaç kullanması amaçlanıyor. Yani günde 3 tane ilaç kullanmayacaksınız veya günde 2 tane ilaç kullanmayacaksınız. Bir tane ilacı alacaksınız. O ilaç sizin bünyenizde uzun süre kalacak ve uzun süre vücudunuzda salınımı devam edecek ve ilaçtan %100 faydalanacaksınız. Bu sayede ikinci, üçüncü ilacı almanıza gerek kalmayacak. Yine bu sayede böbrek ve karaciğere yüklenme olmayacak. İşte bununla ilgili çeşitli çalışmalar var. Yine kanser ilaçlarının da akıllı ilaç şekline getirilmesi çalışılıyor. Bununla ilgili yapılan bazı akıllı ilaçlar var. Ama bu akıllı ilaçların hepsi maalesef her kanser türüne uygulanabilir değil. Ama ben eminim bu nanoteknoloji sayesinde akıllı ilaç üretimi de gelişecektir ve çoğu kanser türünde de kullanımı yaygınlaşacaktır diyorum. Tekstil alanında da nanoteknolojinin kullanımı var. İşte burada kendini temizleyen kumaşlar karşımıza çıkıyor. Aslında kendini temizleyen gömlekler piyasaya sürülmüştü ancak çok tutmadığı için şu anda kullanılan bir malzeme değil. Bu kendini temizleyen kumaşlar özellikle askeri için düşünülüyor. Hatta askeri için daha farklı bir tasarım planlanıyor. Onu da anlatmak istiyorum. 2016'da yapılan bir çalışmada bir grup bilim insanı bakır ve gümüş bazlı nano parçacıklarla kapladıkları tekstil ürününün güneş ışığı ya da herhangi bir ışığa bir müddet maruz kalması sonucu kendi kendini temizleyebildiğini duyurmuşlar. Yine güneşten elektrik elde ederek depolayabilecek ve tekstil olarak dokunulabilecek ince, esnek ve hafif filamentler geliştirilmiş. Yani bugün Kıyafetlerden enerji elde etme konuşuluyor. İşte bu kıyafetlerin kumaşlarına nano boyutta elektrik elde ederek depolayabilecek malzemelerin işlenmesi konuşuluyor. Hatta bu kumaş tasarımları asker kıyafetleri için düşünülüyor. Yani özellikle bu tasarımlar için düşünülüyor. Yine nano boyutta kumaşlar ve tekstiller sadece askeri amaçla değil, uzaya çıkan astronotlar için de düşünülmekte. Yani anlayacağınız ileride giyilebilir teknolojiler, akıllı kıyafetler de hayatımıza girebilir ki buna benzer bir çalışmayı nanoteknoloji boyutunda olmasa da Canan Dağdeviren yapmıştı. Canan Dağdeviren'in son çalışması dünyada da büyük bir ilgi odağı oldu. Kendisi meme kanserini teşhis edebilen giyilebilir sütyen şeklinde ultrason geliştirdi. Bu sayede meme kanserinin erken teşhisinin yapılabileceğini söylemekte. Benim ömrüm yeter mi bilmiyorum ama ileride işte giydiğimiz kıyafetler hem bize elektrik sağlayacaktır, burada anlattığım gibi, hem de kanserin teşhisinde etkili cihazlar olacaktır. Yani bu akıllı teknolojiler, giyilebilir teknolojiler ileride hayatımıza girecek ve yaygın olarak kullanılacak. İşte bunların yaygınlaşmasındaki en önemli teknolojik birim nanoteknolojidir. Yani nanoteknolojide ne kadar ilerleyebilirsek, cihazları ne kadar küçültüp aktif hale getirebilirsek ya da sensörleri, bu tip malzemeler, bu tip teknolojiler ilerleyecektir diyoruz. Günlük hayatta kullandığımız, özellikle kadınların kullandığı diğer bir nanoteknoloji ürünü ise, ki bu biyo nanoteknoloji konusuna da giriyor, yaşlanma karşıtı kremler. Yine emiciliği yüksek kremler, buna güneş kremleri de dahil. Ben çocukken hatırlıyorum, mesela çocukken beni en çok rahatsız eden şey denize girmeden önce sürmek zorunda olduğum güneş kremiydi. Benim gibi bu güneş kremlerini hatırlayanlar çıkacaktır. Eskiden güneş kremleriyle bildiğiniz yağlı güreşçiler gibi dolanıyordunuz. Yani güneş kremini sürüyordunuz ama emilmiyordu, yağlı yağlı kalıyordunuz. Denize girerken de suyu tam hissetmiyordunuz. Böyle kendinizi yapış yapış hissettiğiniz malzemelerdi. Son 20 yılda kullandığımız güneş kremleri böyle değil. Yani cilde sürdüğünüz gibi üzerinde kalıntı bırakmadan hemen deri tarafından ne yapılıyor? Emiliyor. İşte bunu sağlayan teknoloji bugün nanoteknoloji. Bilenler için biraz akademik gireceğim. Neticede hücre zarı yapısı bilenler bilir, fosfolipid yapıda. Ve bu fosfolipitler lipozom dediğimiz şurada gördüğünüz yuvarlak yapıda ne yapabiliyorlar? Oluşturabiliyorlar. İşte buradaki yuvarlak yapının içine hücrenin de alabileceği nano boyutta işte güneş kremidir, yaşlanma karşıtı kremdir ya da diğer amaçla kullanılan kremler ekleniyor. İşlemin prosedürünü tam olarak bilmiyorum ama başarılı olduğunu biliyorum. Hatta bu yapıları lipozomlar deniliyor.
Ve kişi bu kremi cildine sürdüğünde hücre zarı da fosfolipid yapıda olduğu için, yani şu yapıda olduğu için bu maddeyi direkt kabul ediyor ve içindeki nano parçacığı da direkt içine alıyor. Bu sayede kolay bir şekilde bu güneş koruyucunun ya da yaşlanma karşıtı kremin içeriye alınımı kolaylaştırılıyor. Yine bu cildi hakikaten besleyen vitaminler de bugün bu lipozom teknolojisine konularak, yani şu maddenin içine konularak cilt tarafından emilmesi sağlanıyor. Yine günümüzde renk değiştiren yüzeyler ve boyalar nanoteknolojinin ürünü ki bunu da insanlık daha önce fark etmiş. Evet, insanlık nano boyutun farkında değilmiş eski zamanlarda ama herhangi bir malzemeyi ufacık toz haline getirdiklerinde, yani pudra haline getirdiklerinde renk değişimi olduğunu fark etmişler. Bu kitapçıkta Doktor Zeha Yakar'ın da paylaştığı bu bilgi genellikle nanoteknoloji ile ilgili size bilgi veren birçok videoda paylaşılır. Şu kadeh British Museum'da sergileniyormuş. Vallahi bu kadehi görmedim ya. Tekrar gitmek nasip olursa kendim de bireysel çekerim. Bu kadehin özelliği şu, aydınlatıldığında renk değiştiriyor. Başta bu anlaşılamamış çünkü bakıldığında 1600 yaşında bir kadehten bahsediyoruz. Sonra fark edilmiş ki bunun içine minik parçacıkta, yani nano boyutta altın karıştırılmış. Bir de şu anda hatırlayamadığım bir metal daha karıştırılmış. O yüzden ışık varlığında bu renk değişimini göstermiş. Yani anlayacağınız nanoteknolojinin tarihsel izleri de var. Mesela Anunnakiler konusunda da size spekülatif açıklama yapan insanların bazıları size Mısır'dan örnek veriyorlar. Ve diyorlar ki Mısır medeniyetinde böyle kutsal beyaz bir sıvı içiliyordu diyorlar. O sıvının aslında bugün altın sıvı olacağı düşünülebilir diyorlar. Çok da yanlış değil. Şimdi altının nano özellikleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz yapı altının normal görüntüsü. Yani altının gözle gördüğümüz görüntüsü takdir edersiniz ki nano boyutu değil. Videoda diyor ki mesela altının boyutu 50 nanometreye geldiğinde, yani bayağı küçük boyuta geldiğinde boyutu yaklaşık bir virüs boyutunu alıyor diyor. Virüsler hücreye direkt girebilen küçük moleküller. Evet, hücreler zaman içinde evrimsel süreçte virüsleri almama mekanizmaları geliştiriyor ama neticede çoğu hücrede bilmeden virüsü gene içine alıyor. Çünkü küçük boyutta maddeler. İşte altın da virüs boyutuna 50 nanometrede yaklaştığı için diyorlar ki biz bu altın ucuna bir tane ilaç takarsak, işte bu akıllı ilaç mantığı, hücrelere bu altının girişini sağlayabiliriz ve bu altınla beraber kanser ilacı gibi ilaçların girişini sağlayabiliriz diyor. Şimdi ekrandan ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama altının boyutu daha da küçüldüğünde, yani 30 nanometreye düştüğünde altın negatif yüklü oluyor. Yani reaktif bir özellik gösteriyor. Ama gene bu vücuda zararlı değil. Bugün altının bu özelliği sayesinde tıpta altının hastalık teşhisinde, yine kanserin teşhisinde kullanılması planlanıyor. Nasıl? Neticede negatif yüklü olduğu için MR gibi görüntüleme sistemlerinde ışıma yapacağı söyleniyor.
Ve bir kişinin bünyesinde kanser hücresi varsa o kanser hücresinin bulunduğu yeri MR'da böyle ışıldayarak gösterecek diyor. Burada işte MR görüntüsüyle yaptığı ışımayı göstereceğini anlatıyor. Yine bu nanopartiküllerle altın antikorlar yani antibodiler yapılabileceği düşünülüyor. Yani savunma maddeleri yapılacağı düşünüyor. Şöyle ki altının yüzeyine, bu da aslında altın enteresan bir özelliği. Altın yüzeyine az önce o ilaçta gösterdiğim gibi belli maddelerin tutunmasına izin veriyor. İşte burada da altının yüzeyine kanserli hücreleri yok edecek ya da vücuttaki belli mikropları yok edecek reseptörler koyabilirsek altınlar böyle gördüğünüz üzere kanser hücresine ya da böyle reseptörleri yapışacak ve daha sonra biz böyle bir manyetik rezonans yani elektromanyetik titreşim vererek bu altınların tümör hücresini yok etmesini sağlayabiliriz deniliyor. Burada da bu çalışma gösteriliyor. İşte titreşiyor ve tümör hücresi yok ediliyor. Yani deniliyor ki eğer altın nanoparçacıkları güneş panellerinde de kullanırsa güneşi daha iyi absorbe eder ve güneşten daha fazla elektrik üretebiliriz diyorlar. Ama gelin görün ki işin ucu nereye dayanıyor? Maliyete. Şimdi burası enteresan. Altın daha da küçüldükçe dikkat ederseniz altının boyutu daha da düştü. Yani 50 ile başladık, 30'a indirdik. Şimdi altının boyutunu 2 nanometre indirdik. Altının boyutu 10 nanometreden aşağı indiğinde altın sarı renk özelliğini kaybediyor arkadaşlar. Ve bildiğiniz böyle beyaz, düzgün şekilli bir hal oluyor. Dikkat ederseniz küp şeklini alıyor. Bu da yapılan çalışmalarda şaşırtıcı bir bulgu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi altının çok küçük boyuta geldiğinde, yani 2 nanometre, 7 nanometre boyuta geldiğinde beyaz forma dönüşüp düzenli şekil almasının yararı nedir diye sorarsanız burada bahsettiği havayı temizlemesi. Şu CO dediği karbon monoksit, burada da CO2 dediği karbondioksit. Şimdi çevreyi her türlü kirletiyoruz ama şöyle bir şey var. Çevreyi kirleteceksek kötünün iyisini düşünmemiz gerekiyor. Ne gibi? Hani doğaya karbon monoksit mi vermeyi tercih edersiniz, karbondioksit mi? Eğer seçme şansınız varsa karbondioksit seçmelisiniz. Çünkü karbon monoksit karbondioksite göre çevreye zarar veren kötü bir gaz. Bugün bu altın nanoparçacıklarla ama çok küçük boyuttaki altın nanoparçacıklarla arabalardan çıkan karbon monoksit gazının karbondioksit gazına dönüşeceği söyleniyor. Şimdi bu Anunnaki hikayesini anlatan insanlar ise ne diyor? Anunnakiler dünyadan altın çıkarmak istemişti diyorlar. Altını da neden çıkarmak istiyorlar? İşte Zekeriya Sitchin'in kitabına göre, ki kendisi bunu 70'li yıllarda yazıyor. O zaman böyle bir nanoteknolojik çalışma yok. Atmosferlerinde bir problem oluyor. Atmosferlerini düzeltmek için altına ihtiyaç duyduklarını iddia ediyor. Ama bunu açıklayamam diyordu. Yani bana göre atmosferlerinde bir problem vardı. Her ne problem varsa bunu altınla düzeltebileceklerine inandıkları için dünyaya geldiler dedi.
Aslında şu olaya baktığımızda bunu yorumlayabiliriz. Eğer gerçekten havayı kirlettilerse, havada ciddi bir kirletici yarattılarsa ve bu kirletici bizim bugün karbon monoksit, karbondioksit dönüştürebileceğimiz şekilde altınla temizlenebiliyorsa belki Anunnakiler dünyaya bu nedenle gelmiş olabilir. Yine altının bu küçük formuyla, yani 2 nanometrelik boyutuyla çevrenin de temizlenebileceği burada vurgulanıyor. Yani kirli suyun temiz suya dönüşeceği, toprağı da temizlediği ve çevreyi temizlediği de söyleniyor. Hani bu noktada Anunnakiler eğer gezegenlerinde ciddi bir çevre kirliliği yaşadıysa bunu altınla temizlemek için plan yapmış olabilirler ve dünyaya bu amaçla gelmiş olabilirler. Anunnaki videomda dediğim gibi eğer anlatılan hikayeler doğruysa Anunnakiler sağ olsun bize kullanacak altın bırakmadığından biz şu anda altın konusunda bu teknolojileri yaygınlaştıramıyoruz. O yüzden artısını eksisini değerlendiremiyoruz. Şimdi Mısırların zamanında içtiği kutsal su olarak ifade edilen beyaz suyun işte nanopartikül içeren altın olduğu fikrine pek yanaşmıyorum ama bu spekülatif açıklamayı mantıklı bulduğumu söylemek isterim. Çünkü şöyle bir şey var. Altın farklı boyutta farklı renkler veriyor. Yani sıvıyla reaksiyona girdiğinde farklı boyutta farklı renkler veriyor. Ne gibi? Burada gördüğünüz üzere, şimdi videodan makaleden gösteremedim bilgisayar kasıldığı için. 100 nanometreden büyük altın parçacıkları, altın tozları şöyle violet yani mor rengini veriyor. Eflatun rengini veriyor. 20 nanometre boyutundaki altın da şarap rengini veriyor. Kırmızı şarap rengini veriyor. İşte boyutu 7 nanometre ya da 10 nanometrenin aşağısına düştüğünde 2 ya da 2 nanometre olduğunda rengi beyaz renk alıyor. Hani bu noktada altın farklı boyutlarda farklı renkler verdiği için hani şu beyaz olayına ben pek katılmadığımı söylemek isterim. Çünkü insanlığın o sıralarda 2 nanometre boyundaki bir altın üretmesi çok zor. Hani hakikaten bunu sağlarsa akıllı bir yaşam formu sağlar diyeyim. O noktada hani bu spekülatif açıklamaya hem yakınım hem de uzağım demek isterim. Şimdi bu kadar altından bahsettim, bu kadar nanoparçacıklardan bahsettim, nanoteknolojiden bahsettim. Burada şu soruyu sorabilirsiniz. Bu malzemeler neden yaygın değil? Çünkü şöyle bir durum var. Ben altın üzerine odaklandım ama bugün altın dışında nanoteknolojide kullanılan birçok metal var. İşte gümüşünden bakırına, demirine birçok, yine nikel de buna dahil, metalin şu anda nano boyutu araştırılıyor. Nano boyuttaki malzemelerin neden şu anda çok yaygın göremiyoruz? Optimizasyon dediğimiz standartlaşmalarının zor olduğu için. Evet, birinci neden maliyet ama ikinci neden de şu. Biz hala Nanopartiküllerin çok küçük boyutta gösterdiği davranışları tam anlayamıyoruz. Yani bu çalışmalarda optimizasyon dediğimiz bir standartlaşmayı yakalayamıyoruz. Ne demek istiyorum? Şimdi altın gibi birçok metal belli nano boyuta kadar aynı davranışı gösteriyor. Yani belli bir seviyeye kadar ufalttığınızda aynı özelliği gösteriyor ya da beklenen özelliği gösteriyor. Ancak bu metalleri işte 2 nanometre gibi, 7 nanometre gibi ya da 10 nanometre gibi iyice ufalttığınızda bu metaller farklı bir özellik gösteriyor. İşte altın mesela beyaz renk alıyor. Şunu demeye çalışıyorum. 2 nanometrede küp şeklini yakaladınız ama bu 3 nanometre olursa ya da 4 nanometre olursa bu şekli yakalayamayabilirsiniz ya da farklı bir özellikle karşılaşabilirsiniz. Ki şöyle bir problem de var. Bugün mesela altını nano boyuta getirmeye çalışıyorsunuz. Nano boyuta getirdiğiniz altının hepsinin istediğiniz nano boyutta olma ihtimali de düşük. Yani bir tornaya sokup standart hepsi aynı boyda nanopartikül elde etmeniz şu anda zor. İşte bu zorluklardan dolayı daha ufak nanoparçacıklarla ilgili çalışmalar şu anda yavaş. Ama bu çalışmalar tabii ki yapılacaktır. Çünkü dediğim gibi nanoteknoloji gelecek. İşin güzel tarafı da insanoğlu nanoteknolojiyi sevdi. Yani sevdiği için emin olun bu alanda çılgın teknolojiler üretecektir ve bu teknoloji sağlıktan tutun her alana güzelce yansıyacaktır. Altına insanlık kendini bildi bileli çok ciddi anlam yüklüyor ve önem veriyor. Bugün altından daha değerli metaller var mı? Var. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim ben size. Plütonyumdur, diğeri de rodyumdur. Ama şöyle söyleyeyim, bugün gümüş bile altın önüne geçse, insanlar gene emin olun, işte düğün olsun, kutlamalar olsun, sevdikleri insana altın alacaktır. Yani altın, insanlığın varoluşundan beri genleri işlemiş bir özellik diyeyim. Hatta ben insanların altın sevdasını epigenetiğe bağlıyorum. Yani kuşaktan kuşağa altına çok önem verildiği için, altına çok anlam yüklenildiği için bugün bizler de her ne kadar altın kullanmasak da, böyle eskiler gibi şıkır şıkır bilezikler, takılar kullanmasak da altın mücevherleri seviyoruz ve altın mücevherler bize hediye edildiğinde mutlu oluyoruz. Yine bir takı alacaksak bunun altın olmasını tercih ediyoruz. İşte bu epigenetik bağlantıyla insanın eskiden beri altına çok önem verdiğini düşünüyorum. Başka bir enteresan nokta da şu, İnsanlık kendini bildi bileli altına önem veriyor. Ancak biz altının işte hava temizlemeden tutun, sağlık alanında bu kadar faydalı olduğunu son 20 yılda anlıyoruz. Ve bu tip çalışmalar emin olun buna da sınırlı kalmayacaktır. Yani altının şu anda bu bildiğimiz artıları emin olun ileride daha fazla artılar ortaya çıkacaktır. Hal böyle olunca insanlık nasıl önem vermeyi bilmiş, Ve nasıl sahiplenmiş insan sormadan edemiyor. Bu videoda dediğim gibi altınla ilgili bilgilerimi paylaşmak istedim. Umarım sizleri bilgilendiren yararlı bir video olmuştur. Buraya kadar videoyu izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Sorularınız varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.